Şimdi kestane balının satılmasından dolayı arılarımızı kestaneliğe getiriyoruz. Fakat kestanelik bir yönde balı olarak iyi satması güzel de işte arıları geliştirirken geliştirmiyor. Bu dezavantajları da var. Kestane sağımı bittikten sonra arılarımızı yüksek yerlere götürüyoruz. İhlamurun bol olduğu yere ya da kumar, karayemişin olduğu yerlere. Çünkü kestane sert olduğundan dolayı ama arıyı yumurtadan kesiyor. Onun da böyle bir zorlukları var. Yani bir yandan kazanırken diğer taraftan feragat etmek zorunda kalıyorsunuz. Yani bu işler böyle. Yani çünkü insanlar kestane balına alıştığından dolayı diğer balları istemiyorlar. Kestane balı istiyorlar. Biz de mecburen kişilerin istekleri doğrultusunda bu bala gitmek zorunda kalıyoruz. Fakat dediğimiz gibi bala giderken de biz arılarımızdan feragat etmek zorunda kalıyoruz. Çünkü burada oğul verecek arılar oğul vermedi. Çünkü kestaneye getirdiğimiz için mevcutlarını daralttılar. Ana yumurtadan kestirdik. Kokusundan rahatsız oluyor ana arı. Kestanenin kokusundan. Bundan dolayı yumurtlamaya gitmiyor. Yani bu gerçekten de kanıtlanmış bir durum. Şu anda arıların içerisindeyim. Kestane kokusu var. Yani bunu hissedebiliyorum. Yani sizde bu şekilde bir durum var ise biz de paylaşabilirsiniz.